Şimdi Ahmet Güven, sizle devam edelim hemen. Siz şimdi o akşam cinayeti e, öğrendikten sonra Baraka'ya gidiyorsunuz. E, Yılmaz Hoca sizin neyiniz oluyor?
Dayım oluyor.
Dayınız oluyor. İçeri girdiniz, orada girdiniz, ne gördünüz? E, bana gördüklerinizi anlatır mısınız teker teker?
Ee, şimdi biz traktörle vardık. Ee, gece ikide duydum ben. Ee, obaya gece dört gibi vardık. Vardığımızda e, Rukiye ateşin kenarında oturuyordu. Kucağında çocuk, ağlama sızlama yoktu yani.
Sakin miydi?
Sakin, sessiz. Biz ondan sonra bekledik. Savcı Bey gelinceye kadar bekledik.
Hiç konuştu mu Rukiye o sırada?
Yok yok seslenmiyordu. Orada ateşin kenarında büyük bir ateş vardı. Ateşin kenarında oturuyordu yani. Hiç ses, ses şey oldu.
Tamam. Sonrasında Yılmaz Hoca'nın cesedi neredeydi? O, oraları bir anlatır mısınız? Oralar çok önemli.
Şimdi savcı bey cesedi alın deyince biz e, üç dört arkadaş çıktık. Traktörü ben yanaştırdım. Benim kendi traktörüm vardı. Traktörü yanaştırdım obaya doğru. Oradan vardık, içeride girdik. Oradan e, üstü örtük. Yani cesedin yüz kısmını görmedik orada. Fakat oradan aldıktan sonra ben traktörle e, ambulansa gelinceye kadar bir buçuk iki saatlik yol.
Pardon, siz cesedi, cesedi sonuçta yataktan siz kaldırıp arabaya yüklemediniz mi?
E,
Tamam.
evet, oradan yükledik. E, kenarlarına pardı koyduk. Ceset sağa sola gitmesin diye.
Tamam.
E, oradan e, ambulansa kadar getirdik.
Tamam. Ben benim için şey önemli.
Orada
Bakın benim için çok şey, şu çok önemli. Şimdi ceset e, komple örtülüydü dediniz. Üzerinde ne örtülmüştü? Tabii önceden savcı gittiği için bazı incelemeler yapmıştır Sayın Savcım.
betta,
Evet.
e, battaniye vardı.
Battaniye vardı. Ama öncesinde yorgan örtülü. Yorgan nerede o sırada? Ba- yorgan yok muydu?
Bilmiyorum. Yoktu. Biz yorgan, evet.
Battaniye vardı. Allah Allah. Biz hep yorgan var diye biliyoruz. Yor
Evet, üstünde yorgan vardı.
Şimdi e, cenaze ilk bulunduğunda yorgan, hatta çekilen e, bana duruşmada gördüğüm fotoğrafta da böyle çiçek desenli bir yorgan var, şöyle boğazının çene kısmına çekilmiş.
Ama sonra belki inceleme yaptılar falan ona.
Belki yor, yorganı almışlardır.
Kan olunca belki olay yerine aldırmışlardır.
Çünkü onu açmasalar kısıktaki beyin falan görülmez yani.
Evet. Peki e, şimdi yatakta yatakta cesedin şeyi önemli. Ya kan neredeydi? Bir de onu anlatır mısınız bize? O çok önemli.
Şimdi şimdi biz kanı, e, cesedi yükledik ya e, ambulansa.
Evet.
E, yan tarafa üstündeki battaniye temizledi.
Evet.
Battaniyeyi yan tarafa serdik. Hatta Mehmet de vardı o zaman oğlu. Ben de traktörün üstünden hemen yani arka tarafa baş kısmına ben geçtim. Oradan kaldırdık. Yan taraftaki battaniyenin üstüne cesedi koyduk.
Oradan ambulansa yüklendi zaten. Ondan sonra
Peki e, kan, kan neredeydi onu anlatır mısınız lütfen?
ondan sonra kan e, yastıkta kan yoktu. Çok az yani öyle. E, sünger döşekti. Sünger döşeğin ortasında kan çoktu.
Hı.
Biz ya, biz yaktık onu. Gittik gittik döşeği, yastığı ben yakıverdim.
Şimdi ben e, bu kadar detaya tabii yani bir, daha önce bir adli tıpçıdan uzmanımızdan dinlemiştik.
Traktör.
Vücuttan cinayet işlendikten sonra kanın tamamen boşalması epey bir zaman alıyor.
Alır.
Yani çok detaya, yani tabii bunları şimdi çok da konuşmak istemem ben ama, ama teknik olarak da bunu söylememiz gerekiyor. O kanın o vücuttan tamamen boşalması e, yani o sırada yani bir dört saatlik bir zamanı gösteriyor. Eğer o kan tamamen yatağın ortasına eğer boşalmışsa,
Zaten boşluğu vardı ya.
Yani belki de yani savcı beyine gelinceye kadar bilmiyorum artık yani yastıkta kan çok azdı.
Uzun süre orada kalmış.
ha şöyle biri biri e, çünkü oraya gittiklerinde e, yani cesedin yerini bozmuyorlar zaten.
Yastıkta.
Vasfiler falan da bozmuyor. E, yatak şey ceset şeye kadar normal yastığa kafasını koymuş bir şekilde uyuyor şekilde bulunuyor.
Evet.
Öyle söylüyor Rukiye.
Evet. Evet.
Ama görünen o ki ben sizin tarifinizden de önceden bilgi notları bana geldiği için sizin tarifinizden de şunu anlıyorum. E, yani kan gölü şeyi de doğruluyorsunuz siz bir anlamda Mercan'ı da. Yatağın ortasına o kan gölü, kan tamamen boşaldığı için e, işte bu dört saat ne zaman geldi jandarma sahibi?
dört saat, yaklaşık dört saat sonra.
İşte dört saat öncesinde e, iyice o kan boşaldıktan sonra yani cesedi işte sonra taşımışlar. Yani gelmesine yakın taşımış olmaları gerekiyor. Savcılar, jandarmalar oraya gelmesine yakın o ceset taşınmış. Yani kısacası şunu bize anlatıyor. Yılmaz Hoca büyük bir olasılıkla barakanın e, girişinde ayakta.
Evet.
Ölüyor, öldürülüyor. İşte kafası hemen yatağın ortasına düşüyor.
Denk gelecek şekilde.
Evet, ondan sonra kafa orada kan boşalıyor. Çünkü arkada var tamamen değil mi tahribat? Kafanın arkasında var.
Evet. E, şimdi ben oradan e, cesedi e, omuz kısmından tutunca e, göz, yüzünde, gözünde, yani kaşlarında, kulaklarında hiçbir şey yok.
Evet.
Sadece alnının üstünden yani bitişik atacık olduğu belli yani pat, patlamış.
Ama ha, ha, anında patlamış.
Şu kısımdan, şuradan patlamış yani.
Ay canım benim.
Şu beyin kısmı yok. Çünkü ben traktöre kendim sürdüğüm için, oradan geldiğim için gördüm yani ben de.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ceset,
Yine de yine de sonuçta olay daha yeni olmuş. Ona sarılan bir insanın yüzü, vücudunda kan olmaması mümkün mü?
yani göz, yüz kısmında kan yoktu yani.
Hayır ama arkasına sarıldım diyor ya. Arkasına sarıldım diyor. Ortası da kan gölüne dönmüş.
Kolunu sokuyordu şöyle.
Kolunu sokuyor çünkü alttan sokuyor Rukiye böyle.
Çünkü yastıkta o kadar çok kan yoktu yani. Yastığına yakıverdik biz. Ben yak.
Ya o zaman bayağı bir boşalmasını beklediler kanını.
Uzun süre yatağın ortasında kalmış.
Ya diyorum ya Didem Hanım, hani e, toprağa geçen, yataktan çuldan toprağa dört beş santim belki daha fazla geçen kan yastığın altına bile geçik değildi. Yastığın yüzünde bir kan vardı.
Belki pamuğun ortasına doğru baktığında orada pamuğun içine bile işleyik değildi o kan.
Yok yok. Çok azdı kan.
Yoktu yastığın altında.
Anladım. Şöyle.
Kan çok azdı yani. Yastıktaki kan çok azdı.
Evet, doğru söylüyor adam onda.
Yani e,
Ama ama ben Rukiye'nin anlattığı olay sıcağı sıcağına oluyor zaten. İçeri bir giriyor, kocası yastıkta yatıyor ya. O sıcağı sıcağına düşünsenize o anı. Kocanızın kafası patlamış, arkadan sarılıyorsun, oluk oluk kan akıyor. Üstün başının kan olmaması mümkün değil yani. Olur, her tarafın kan olur maalesef yani. Şimdi biz Ahmet Bey'den bir de olayı bir canlandırsın istedik. Bir olay yerine bir daha götürelim sizi. Bakalım Ahmet Bey olay, ha, onu mu? Onu giremiyor muyuz? Onu peki, onu daha sonra ekranlarınıza getiririm. O tam e, şu anda giremiyoruz. Peki e, yani büyük olasılık siz de o kanaatte misiniz bilmiyorum yani Ahmet Bey. Ya ayakta vuruluyor, yere düşüyor. O sırada kan boşalıyor.
evet.
Vücudunun bir yerinde falan bir şey var mıydı cesetin?
Sonradan son, sonradan geri yukarı çektiler yani. Çünkü yastıkta kan yoktu bak.
Ceset.
Ama döşek e, traktörü ben yani yükledikten geri döşeği yaktık biz.
Ha.
Yani döşeğin altından kan yani bayağı müddetten sonra traktörün içine bayağı geçiyormuş yani. Biz traktörün kasa, kasasını yıkadık, kan geçmedi yani.
Allah Allah. Ha, o döşeği, ha o kadar döşeğiyle beraber taşıdılar diyor. Doğru mu anladım ben?
Yani, ya,
Yok, battaniyenin üstüne cenazeyi bat- battaniyenin üstüne aldılar.
Battaniye üzerine koyup.
Yatak e, orada kaldı. Biz yaktık çünkü orada ateşin içi. Hani bura bu kan kokusuna hayvan falan gelir dediler.
Ama
İşte kurt falan düşer dediler. Yakalım dediler. Yakıldı yani.
aslında çok önemli bir delil yani. İnanılmaz önemli bir delil ya. Orada yani jandarmanın yani dönemin jandarmasının daha dikkatli olması gerekiyormuş. İzninizle bir ara sonra beraberiz hemen.
WhatsApp ihbar hattımız.